Yol yeni yeni bölümünde Ferit Pirin'in gerçek yüzünü görecektir. Ferit Pirin masum gördüğü için hayatından çıkarmıyordu. Fakat artık Pirin defteri kapatacaktır. Pirin ise istese de Ferit ve Seyran'ın arasına girilmeyecektir. Seyran boşanmak isteyecek bu sefer yaşananlar sözde kalmayacaktır. Bedava açılacaktır. Ferit hayatlarını fark edip Siyra'nın gönlünü alacaktır. Sira'm yumuşalacaktır. Halisa Orhan'ın şirketten para kaçırdığını öğrenecektir. Bu durum ailede bomba etkisi yaratacaktır. Sonrasında diziye intikam için nöket ve çocukları dahil olacaktır. Analizimiz bu kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere hoşçakalın.